Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu zkuru ni'metallahi aleykum. Ey iman edenler, Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. İz caetkum cunudun. Size o kafir orduları, müşrikler gelmişlerdi ya. Fe erselna aleyhim rihan. Biz onların üzerine bir rüzgar gönderdik. Ve cunuden lem teravha. Ve sizin görmediğiniz ordular gönderdik. Melekler ordusuyla sizi destekledik diyor Cenab-ı Allah. Ve kânallahu bima ta'maluna basira. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görmektedir. Hendek'teki galibiyetin, kazancın bir benzeri de atamız Osman Gazi oğlu, Orhan Gazi oğlu Murat Hudavendigar, 1. Murat zamanında yaşandı. Priştine'nin güneybatısındaki Kosova sahasında müttefik Haçlı kuvvetleri, Haçlılar yine birleşmişler, bir olmuşlar. Bütün küffar, din düşmanları, İslam düşmanları bir araya gelmiş. Hepsi bir oluyorlar, İslam'ın üzerine saldırıyorlar. Osmanlı ordusu tek, karşı karşıyalar. Müttefikler yaklaşık 150 bin kişi bir güce sahiplerdi. Osmanlı ordusu ise 60 bin. Yani 2,5 katı. Bedir'de 3 katıydı. Burada 2,5 katı. Şafak sökerken Osmanlı ordusu muharebe nizamına girdi. Merkeze Sultan Murat Han, sağ tarafa Şehzade oğlu Yıldırım Beyazıt, sol cenaha da Şehzade Yakup Çelebi kumanda ediyordu. Baba ve oğulları tek bir kalp, tek bir nefes halinde Allah'a kurban olmak üzere gelmişlerdi. Bedir'de olanlar, Uhud'da olanlar, başka başka savaşlarda İslam ordusunun içinde Allah'a kurban olanlar gibi onlar da gelmişlerdi. İ'lâ-i kelimetullah uğruna şehitliğe ve gazile hazırlanmanın heyecanını yaşıyorlardı. Sanki anam babam sana feda olsun. Hani sahabeler derler ya, fedake ümmi ve ebi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun. Bir rüzgar Avrupa ortasındaki Kosova Ovası'nı dalgalandırıyordu. Aynı Hendek'teki gibi dedik ya, aynı benzeri olmuştu. Nitekim bu ulvi rüzgardan bir nefes teneffüs eden Murat Han muharebenin nihayetinde şehit olacak. Ve o gün Kosova Ovası'nda kazanılacak destani bir zaferin temelinde yatan iman, vecd ve gayretin müstesna bir sembolü olarak kıyamete kadar anılacaktır. 23 Haziran 1389'da Kosova Ovası'na girildiğinde ortalığı toza dumana katan bir fırtına ile karşılaşmışlardı. Bu durumda adeta göz gözü görmüyordu. İşte o gece Berat gecesiydi. Murat Han 2 rekat namaz kıldıktan sonra gözyaşları içerisinde şu duayı yaptı. Ya Rabbi dedi. Bu fırtına şu aciz Murat kulunun günahları yüzünden çıktıysa masum askerlerimi cezalandırma. Allah'ım dedi. Onlar ki buraya kadar senin adını yüceltmek ve İslam'ı tebliğ etmek için geldiler.
İlahi, bunca kere beni zaferden mahrum etmedin. Daima duamı kabul buyurdun. Yine sana iltica ediyorum, duamı kabul eyle. Bir yağmur nasip eyle. Çünkü toz bulutu, toz duman göz gözü görmüyor. Yani savaşta kim kimi vuracağı belli değil. Ya Rabbi bir yağmur indir ki bu toz duman çekilsin. Kafirin askerini aşikar görüp yüz yüze cenk edelim. Çünkü Müslüman düşmanını karşıda gördüğü an Hazreti Hamza derdi ya, gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Yeter ki Müslüman gözü görsün yani. Ya ilahi dedi, mülk de bu kul da senindir. Ben aciz bir kulum. Benim niyetimi ve esrarımı yani sırlarımı en iyi bilen sensin. Mal ve mülk maksadım değildir. Yani fetihler yapmak, devletler fethetmek, memleketler almak, mal mülk, ganimet peşinde derdim değil dedi. Yalnız senin rızanı, senin adını sırf gaye odur. Adını ta ötelere duyurabilmek için. Ya ilahi bu mümin askerleri küffar elinde mağlup edip helak eyleme. Onlara öyle bir zafer lütfet ki bütün Müslümanlar bayram eylesin. Dilersen o bayram gününde şu Murat kulun senin yoluna kurban olsun. Yani beni al, canımı al, şehit olayım, sana kurban olayım ama müminler bayram etsinler. Fetih olsun, zafer olsun. Ya ilahi bunca Müslüman askerin helakine beni sebep kılma. Çünkü ben buraya kadar getirmişim askeri. Burada bir de ölür, helak olurlarsa ben sebep olmuş olurum diyor. Kendini suçluyor. Bunlara yardım eyle ve zafer bahşeyle. Bunlar için ben canımı kurban ederim. Yeter ki tek sen beni şehitler zümresine kabul eyle. Asakiri İslam için teslimi ruha razıyım. Tek ki bu müminlerin uğruna benim ruhum feda olsun. Beni gazi kıldın. Sonunda da lütfen ve keremen şehit eyle. Amin. Bu abidane münacaattan sonra Sultan fevkalade bir huzur içerisinde Kur'an-ı Kerim okumaya başladı. Çok geçmeden rahmet bulutları peydah oldu. Kosova meydanı üzerine sağanak halinde bir yağmur boşandı. Rüzgar durdu, toz bitti. Duanın bir kısmı kabul olmuştu. Geldi duanın ikinci kısmı kabul olacak. Rüzgarın kesilmesinden sonra toz bulutların silmesi üzerine bir cenk başladı. Bir sevgi, mutluluk. Murat Han secde-i şükrana kapandı. O gün sevinç gözyaşları yağmur damlalarıyla kardeş oldu. Murat Han askerlere güzel veciz hitaplarda bulundu. Onları coşturdu. Zafer nasip oldu. Savaş sonunda harp meydanında dolaşıyor. Dedik ya duanın ikinci kısmı kabul olacak. Yaralılara uğruyor, onlara dua ediyor, onları teselli ediyor. Şehitlere rahmet okuyor. Yaralı bir Sırplı, ismi Miloš Obravić.
Dedi ki ben Müslüman olacağım, beni sultanla görüştürün. Etrafındakilerini kandırıp sultana yanaştırınca çıkardığı bir hançerle Sultan Murad'a saplayarak onu şehit eyledi. Askerler de onu orada linç ettiler, parçaladılar, geberttiler. Tabi iç organları, çünkü yol uzak, hava sıcak olunca şimdiki gibi uçaklar yok, işte dondurucu şeyler yok. Ceset kokar diye iç organlarını çıkardılar, orada defnettiler. Cesedin dışında getirip Bursa'da defnettiler. Ve yine Kuzey Afrika fethedilip İslam diyarı olduktan sonra Atlas Okyanusu dibine gelip Ya Rab dedi, şu uçsuz bucaksız derya önüme çıkmasaydı senin adını ta ötelere, ta ötelere götürürdüm diyen Ukbe bin Nafi' bu uğurda Allah yolunda o da kurban edilmiştir. 40 bin askeriyle Selçuklu hükümdarı Alparslan, dönemin en güçlü devleti Bizans İmparatorluğu'nun 160 bin kişilik ordusunu ezmek için Anadolu önlerine geldiği zaman, o da bak 40 bine 160 bin, 4 katı kafir. Kafir çoktur. Birleşiyorlar, birleşiyorlar. Dertleri Allah değil ya, küfür uğrunda birleşenler çoktur. Dedi ki ya Rabbi sana tevekkül ediyorum. Azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda cihad ediyorum. Ya Rabbi niyetim halistir, bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahret. Askerlerim, bu defa askerlere hitap ediyor. Şehit olursam bu beyaz elbise kefenim olsun. O zaman ruhum göklere çıkacaktır. Benden sonra oğlum Melikşah'ı tahta çıkarın ve ona bağlı kalın. Zaferi kazanırsak istikbal bizimdir. Dua ve sözlerin akabinde Malazgirt Meydan Muharebesi'nde zafer kazanıldı. Müminler kazandılar ve ne oldu? İşte o zaman Anadolu'nun kapısı Türklere açılmış oldu. Türkler artık Anadolu'ya akın etmeye, buralara doğru gelmeye başladılar. Zaten Araplar da alttan Urfa, Diyarbakır oraları Hazreti Ömer zamanında fethetmişlerdi. Böylece Anadolu'ya artık Müslümanlar akın etmeye başladılar. Ta nereye kadar? Fatih'in İstanbul'u fethedene kadar. Oradan artık Avrupa'ya açılacaklar. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّ dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Konstantiniye yani İstanbul, o zamanki ismi Konstantiniye. Konstantin'in şehri mutlaka fetholunacaktır. Yani onu biz alacağız. Allah onu müminlere, benim ümmetime nasip edecektir. فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا. Onun emiri, onun komutanı, kumandanı ne güzel komutandır. وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَلْكَ الْجَيْشِ. Ve o ordu ne güzel ordudur. O komutanın askerleri ne güzel askerlerdir diye övdü Peygamber Efendimiz, methetti. İslam tarihi boyunca nice sultanlar, sahabiler, milletler İstanbul'u almak ve bu nebevi müjdeye nail olabilmek için girişimde bulundular. Fakat bu ne sahabeye, ne Arap'a, ne de başka bir millete nasip oldu.
Hazreti Fatih Sultan Muhammed Han rahmetullahi aleyhi vel gufran hazretlerine ve Osmanlı ordusuna nasip oldu. Osmanlı ordusu milliyet olarak Türk ordusu olmakla beraber bu ordunun içerisinde her milletten insan vardı. Bu yüzden Osmanlı ecdadımız ırkçılığı ön plana, ırk kelimelerini ön plana çıkarmıyordu. Ve bu yüzdendir ki 600 yıl boyunca dünyaya hüküm süren süper güç haline gelmişti.